Hepinize merhaba. Bugün size birlikte şey mesela bir bug diyelim buna. Hemen başlamış size anlayacağız zaten. Hemen şey hazır verelim. Hazır. Yanımda bu arada şey var. Kelle avcısı. <laughs> Hadi arkadaşlar hemen girelim. Hemen girelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet hemen yaptık arkadaşlar. Bu <coughs> arkadaşlar bunu yapmanız için tek ki gereken şey haritanın şey olması. Neydi? Trambolini. Öyle olması bizim için daha, hatta öyle olması gerek. Mesela şu tram mesela şimdi yap mesela. <laughs> Şimdi yap. Ufuk gel. Arkadaşlar hemen yapacağız. Şu anda sadece biz ikimiz kaldığında. Bu arada Headhunter TR arkadaşlar. Adı lan lan. Ben bayağı vurdum da. Neredesin sen? Tamam.
Ortadayım.
Tamam. Ha tamam, sen ortaya geç. Ortaya. Ortaya geç sen. Bir dakika ya.
Ben şurayı bir kırayım.
Şunu bir öldürsek bir yardım et. Sen dur. Tamam öldü. Şunu da öldürsek. Tamam güzel, onu da öldü. Tamam. Şimdi sen ortaya. Heh, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar o tam ortada olacak. Bakın. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi tam aslında o, bir daha deneyeyim. Dur ben ultimi açayım. Açtım ultimi. Sen biraz da ileri bir dakika. Benim tam şeyim neresi? Bir dakika dur. Sen azıcık daha geri gidebilirsin abi. Biraz daha geri git.
Oldu mu?
Biraz daha hayır, geri geri. Bir arkadaşlar dur biz ayarlayalım. Evet ayarladık. Hemen şimdi yapacağız. Hatta biraz daha git lan. Aklıma bir şey geldi. Biraz daha git. Biraz daha şeye doğru. Evet tamam oldu. Tamam.
Göremiyorsun.
Yok bir şey olmaz. Tamam. Ay ya. Olmadı.
Aç aç aç.
Açtım ben. Tamam hadi geç bir daha. Bu sefer olacak dur. Şu şey oluyor da o yüzden. Ben şuradan bir geçtim okey. Sen Ufuk. Ay, biraz daha git git sen ileri. Bayağı git abi dur. Bak şuraya kadar biraz daha git. Tamam okey tamam. 3 2 bir dakika. 3 2 1. Ya yapamadım tamam ama arkadaşlar siz gördünüz. Arkadaşlar tamam. <laughs> Hemen arkadaşlar. <laughs> Ağzıma biraz şey oldu. Yapamadım. Tamam ilk önce şu şey botları keselim. Kelle avcısı <laughs> kes botları kes. Bot 8'i ben öldürdüm. Şu anda Bizimki öldü. <laughs> Evet. Oh, şey botları al. Az önce öldü. <laughs> Şimdi bir daha yapacağız. İlk önce benim ulti açmam gerek. Kimde ulti açayım? Şu Primo'da ulti açabilirim. Bot 8'den lan gelme lan. Ha, tamam ulti açtım abi. Şimdi gel, gel hadi. Adam sen gel lan bot 8. Ya korktu tabii değil mi? Hadi gel lan. Oğlum gelsene. Halil. Bu bizim Halil.
İbrahim.
<laughs> İbo. <laughs> Tamam tamam hadi. Tamam. O diğer şey nerede bot? Dur ben seni
Tamam, son bir tane bot kalmış. Onun buradayım.
aslında şu ortayı sen ulti atıp ortayı açsana.
Aman abi. Şöyle. Değil mi?
Aç evet öyle aç.
Böyle.
Tamam ortaya açıyor Ufuk. Aç. Tamam. Ortaya aç tamam. Şimdi sen oraya git. Şeye ortaya.
Hı hı.
Ortaya git. Tamam. Bakayım oluyor evet tamam. Tamam. Evet tamam. Yine yaptık tamam.
Çok iyi oldu.
Son bir iki kez daha bir de dur şu botu bir şu botu bir öldürsek.
Şurada biri var.
Tamam güzel. Ben sana dur ateş etmeyeyim. <clears throat> Yoksa ölürsün. Sen oraya git tamam. <clears throat> Güzel. Daha iyi olur mu diye deniyoruz da arkadaşlar.
Şu gölün o yeşil gölün yanına gel, oradan daha kolay olur.
Evet. Bir dakika dur bekle. Baya işte aslında oluyor ama ben sanki daha fazla gidiyor mu diye. Acaba şu şeyden ulti açayım.
Aç aç. Ulti aç.
Tamam ben ultiyi açtım.
Zaten kalkan çıkıyor bence 2036'da.
Hı hı. Bir dakika dur. Of!
Wow.
Of en fazla rekor bir yeri.
Çok iyi oldu.
<laughs> Tamam güzel. Hadi son hadi son.
Can basıyorum ya, öldürüyorsun beni.
Can bastı arkadaşlar. Tamam. Son bir kez daha bir dakika. Sen azıcık daha ileri gidebilirsin. Ha, evet.
Tamamdır.
Bir dakika. Uf be.
Uf.
Çok güzel oluyor ya. Ben de can bastım. Güzel oluyor. Tamam tamam.
Öldürme beni ya, yeter.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Sıfır tane kaldı.
Olacaktır.
Tamam, şimdi ikimiz de ölürüz.
Uf uf uf.
Tamam, öldük, bay bay.
Harika. Çok güzel. Çok güzel abi. Arkadaşlar
Senin de aksesuarın yürü git.
bu videoya böyle <laughs> güzel like ve güzel arkadaşlar bu video bu kadar sadece size göstermek için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.